Şimdi yol üstündeyiz. Buralar kaya mezarlar çok güzel. Kumluca Turunçova'ya giden bir yol kenarı. Bunlar hep kaya mezarlar arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz bakın. Hep kaya mezar. Şuraya da şey yapayım. Bunlar hep tarihi şeyler. Ay, çok etkilendim inanın. Böyle. Harika. Bu tarafta da var. Şöyle onu da göstereyim hemen. Böyle bakın. Hep sıralanmış kaya mezar. Bak bu tarafta da var. Şöyle göstereyim şöyle. Hatta biraz yaklaşayım. Şırıl şırıl su sesi. Harika. Çok güzel. Muhteşem. Şimdi yol üstünden geçerken şöyle bir yere denk geldik. Çok çok eski. İnanın ben tam olarak bilmiyorum şeyini. Geçmişini bilmiyorum ama bir eve benziyor. Bir hana benziyor. Şurada çok büyük bir ağaç var. Ama kurumak üzere. Çok güzel bakın şöyle. Ve şırıl şırıl akan su. Muhteşem bakın. Kumluca Turunçova yol üzerinde burası arkadaşlar. Muhteşem. Şurada da bir türbe var. Hemen sizi oraya da götüreceğim. Şöyle biraz da suyun sesini dinleyelim. Çok güzel bakın. Böyle. Şu manzaraya da bakın. Muhteşem değil mi? Harika. Burada yine şu han dediğimin yanı sıra galiba evi, han dediğim yer eve benziyor çünkü şeyleri falan var burada. Girinti çıkıntı yerler var. Bilmiyorum, medrese de olabilir, hiç bilmiyorum ama şöyle. Bu arada şunu söylemek istiyorum size. Çok muhteşem bir koku var burada, anlatamam. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir koku var. Şurada hemen kim olduğunu şey yapalım.
Abdal Turabiler diyor. Burada da cümle işten evladır. Burada bir yazı yazmışlar. Horasan Ereni bir Hacı Bektaş halifelerinden Kafi Baba türbesiymiş arkadaşlar burası. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir giriş yapalım. Kafi Baba türbesine böyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle türbenin içerisinde Bismillahirrahmanirrahim böyle. Ay çok güzel bir koku var burada. Anlatamam. Vallahi çok güzel bir koku var. Muhammed bin Nidai Kasım Hazretleriymiş. Kafi Baba dedikleri zat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buralarda işte şey yapmışlar, böyle çevirmişler. Namaz da kılan oluyor. Böyle dua eden de oluyor. Burası. Allah mekanını cennet etsin inşallah diyelim. Güzel. Böyle demek ki çok özel bir zatmış ki Rabbim böyle güzel bir şeyleri nasip etmiş yani. İnşallah yeri de mekanında cennet olur diyelim, çünkü bilmiyoruz. Kafi Baba Hazretleri. Maşallah, subhanallah. Devam ediyoruz. Ha bu arada bu Kafi Baba'nın yanında bir kişi daha var ama kim olduğunu bilmiyoruz. Bu da kimmiş bakalım. Kafi Baba'nın Hasan Baba, Hüvel, Hallakül Baki, Cennet Mekan, Firdevsi, Eşşam Mürşidi, Erkan, Tarikatı, Nisvai Sülük Erbab, Hakikat Hazreti Hacı Bektaş Veli Sultan Fukarasından Es-Seyyid Hasan Baba, ruhuna Fatiha, ölüm yılı
Taş Veli Sultan fukarasından diyor.
Bektaş Veli herhalde öyle bir şey.
Onun öğrencilerinden herhalde.
Ölüm tarihi de 1812'ymiş. Allah rahmet eylesin. Ama şey, mumlar falan yakmışlar burada.
He?
Mum yakmışlar başında.
Aleviler dede muhabbeti yapıyorlar.
Ha, Alevi şeyleri, tamam anladım.
Aleviler dede diyorlar ya zatlara.
Ha ha ha, evet aynen.
Ama Müslüman olduklarını unutuyorlar hepsi.
Öyle başlarında şey yapmışlar da böyle. Şöyle. Şöyle yakından bakmak istedim buraya da. Burasından muhteşem bir manzarası var. Evet. Bunlar da eski yine mezar olabilir arkadaşlar. Şey altında kalmış olabilir. Onu tam olarak bilmiyorum ama burada şuradan da su geliyor bakın. Şöyle dağdan su geliyor. Buradan da böyle yavaş yavaş giderken
Arç març yapmışlar duvar duvarın arasında.
Evet. Buralar eski yerleşim yerleri. Buralarda hep tarihin kalıntıları arkadaşlar.
Hamammış burası herhalde.
Evet.
Han, hamam öyle bir yer.
Han, hamam olarak mı geçiyor artık? Tabii onlar bayağı şey yapmış çünkü, değil mi? Kaldığı için hep böyle çıkıyor ortaya. Şu taşlara bak. Taşlar da çok güzel şöyle. Biraz sallanıyoruz ama şöyle.
Çok çişim.
Burası bir limra kazısı. Hanlar, hamamların olduğu, evlerin olduğu eski bir yapı.
Hatta orada bir tane daha şey var, mezar var yukarıda şeyde.
Oraya da bak.
Yolun 5-10 metre üstünde.
Tamam, onu da çekeceğim şimdi. Şu <laughs> girintili çıkıntılı yoldan bir geçebilirsek. Burası da işte tekrar dönüş yaptık. Medresenin olduğu, okulun olduğu yerler buralar hep eski eski yerleşim yerleri. Şöyle şurada bir yerde yukarıda şurada yavaş yavaş geliyoruz. Şöyle göstereyim. Hafif de yakınlaştırayım. İşte burası da bir mezar arkadaşlar. Burası da taş mezar ev gibi. Çok güzel. Biraz sallandı ama buralarda bakın. Burada öyle. Şuradan geçelim. Burası da eski hanların ama burası eski tiyatro, doğru.
Tiyatrosu burası.
Yine de doğru. Tiyatronun olduğu yerler hep böyle şey yapmışlar, kapatmışlar. Hı.
Kazmışlar buralarda.
Evet, kazım yapılmış, hep kazı yapılmış buralarda.
Sol tarafa da
Aha, sol tarafta da evet, buralarda da böyle kazılar var. Orada tarihini, Limra tarihini söylüyor ama şey yaptık artık. Yol üstündeyiz, geçiyoruz. Bakın. Aa, çok güzel bence buradaki yaşayanlar, bu tarihin içinde yaşayanlar bence çok şanslı yani. Çok muhteşem ya. Biraz şöyle. Artık buralardan da yavaş yavaş çıkıyoruz. Turunçova, Finike, öyle söyleyeyim bir şey yaparak da bir adı da. Buralardayız öyle.
Gördüm.
Kasisten geçtik. Şurası da eski bir cami. Öyle. Evet, karlar da yağmış da Ecrin de diyor ki işte kar gördüm.
Böyle yol üstünde eğer mezarlığının olduğu bir yerden geçiyoruz.
Höyükler içi buralar ya.
Mezarlık tarafında sağımda vardı. Şimdi solumda da var. Ya, yine bir mezarlık var. Saklı Su Mezarlığı olarak. Ne oldu Oğuz?
Ebe, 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 ebe.
Saklı Kent, Hasyurt'un, Nimra'nın olduğu yerler işte.
Elmalı'ya devam ediyoruz şimdi.
Şimdi Turunçova, Finike'den de çıktık diyelim yavaş yavaş da yoluna. Şimdi de Elmalı yoluna doğru gidiyoruz artık. Buralarda hep kışlar var. Yol kenarlarına hep tabi Kumluca, Finike, Turunçova, işte bu taraflar hep şey olduğu için narenciyenin çok bol olduğu, tam yeri olduğu için her yerde bol
Şu tarafa karışık.
Keşke
bol var. Şöyle bir de göstereyim ben.
gidebilsek sana fırlatsam böyle karların hepsini fırlatsam.
Çingenler de çıkacağız.
Öyle ayırmışlar buraları artık.
Ben sana atacağım.
İşte Finike'yi de geçmiş
Evet.
Yeni dünya evi sağ tarafta.
bulunmaktayız. Şu çiçeklerin, evet.
Çiçek açmış yeni dünyadayı.
Buraya bahçelerini yapmışlar yani, güzel.
Hoca.
Yeni dünya. Şimdi çiçekte.
Burada bakalım çiçeklermiş.
Aralık ayındayız. Şimdi çiçekte
Mayıs'ta.
Mart, Nisan, Mayıs gibi böyle olmaya başlıyor artık. Şimdi çiçek oluyor ağacında. Şeyi görünce şaşırdım bak. Dağlara hep kar yağmış arkadaşlar. Yolumuz devam ediyor. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Bayağı büyük bir.
Terliklerinde eski evlere geldik.
Hey, çok güzel değil mi ya? Vallahi bayılıyorum ben buraya ya. Vallahi bayılıyorum ya.
Ay çok güzel, evet.
Değil mi Ecrin?
Ben bu yerle böyle evlere bayılıyorum.
Ne güzel restore etmişler her yeri.
Bunlar.
Yol üstünde Elmalı'nın içine girdik arkadaşlar. Bu eski yine tarihi evleri hep restore etmişler. Bakın.
Ay annem bunu.
Onları size bir göstereyim dedim. Göstermeden geçmeyeyim dedim. Hala bak böyle de çıkıyor.
Anne.
Efendim annem.
Bir de ben burada böyle
Bu ara sokaklarını da ben çok beğeniyorum. Daha önce de gelmiştik. Bakın şöyle.
ara ara sokakları, evet, ben de beğeniyorum.
Şu ara sokak, bu Elmalı'nın ara sokaklarına bayılıyorum.
Mükemmel oluyor.
Hep böyle bakın. Çiçek asmak için.
Evet, ben de çok güzel onlar ya.
Bak bak. Ne kadar güzel.
Ara sokaklara ben de bayılıyorum.
İçerisinde oturanlar da var.
Evet.
Bu arada eski tarihi evlerinden de şöyle bir tanesini görüyorsunuz bakın. Şurada bir Halit Hoca Efendi mescidi varmış. Burası bir mescitmiş. Bakın eski hep binaları. İşte bu yüzden ben Elmalı'nın içerisini çok seviyorum. Buradaki hep tarihi şeyler benim çok hoşuma gidiyor böyle. Şu evlere bakın. Biraz sallanıyoruz ama kimisini böyle şey yapmışlar.
Miyav miyav.
Restore edip oradan.
Mi ebe ebe.
Burada da yukarıda ben daha önce bir çekmiştim. Burada şeyler vardı. Türbeler vardı yukarıda. Çok fazla da göstermemiştim ama. Bakın şöyle her yeri taş örüntü.
Anne.
Ali çok güzel çekiyorsun şu anda. Çekiyorsun sen yavaş gittiğin için. Şöyle. Yanı. Abdullah Ekiz Sokak. Bunlar gerçekten tarihi şeyler çok ya. Şuna baksana. Çok güzel bir yer.
Dağlara baksana, hep kar yağmış karşıda da.
Evet.
Bu ne ya? Bu ne? Dan da ya. Bu ne?
Anons edecekler.
Ha, bu bam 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 bu çocuğa.
Sağ taraf neydi?
Ha.
Biz o zaman buraya gittik türbelere.
Türbelere gidiyor. Evet. Otel Arzu'ymuş.
He, da.
Minare ortada kalmış ama camisi nerede?
Ha.
Demek ki yok.
Yok. Eva yok, mama yok.
Evet ya.